Selam dostlar, Tekno Arena'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere Forza Horizon beşte en çok yaşanan problemlerden biri gamepad yani oyun kolunu algılamama problemi. Bu problemi çözeceğiz. Dostlar, ilk öncelikle oyunumuzda şu şekilde göstereyim. Dostlar, oyunumuz açıldı. Şu şekilde göstereyim. Gamepad'imiz açık. Ekran üzerinden de göstereyim. Burada voice kontrol olarak herhangi bir tepki alamıyorum. Şimdi gelin beraber bunu çözelim. Dostlar, bunun için ilk öncelikle bilgisayarımıza Download D S dört Windows indireceğiz. İndirmek için isterseniz açıklamadaki verdiğim linkten direkt indirebilirsiniz ya da Chrome'a D S dört Windows Download yazabilirsiniz. Dostlar, programımız indi. Hemen şu şekilde programımız indi. Açalım. Buradan D S dört Windows diyoruz. Tümünü ayıkla. Buradan D S dört Windows, D S dört. Aynı bu şekilde oldu dostlar. Start dedik ve şu şekilde bağlandı dostlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Işığımız mora döndü. Şimdi hemen tekrardan oyunumuza dönelim. Bu programı bu arada kapatmıyoruz. Şu şekilde eksi işaretine basıyoruz. Diğer yerde. Dostlar, şu şekilde mesela Enter yazıyor. X butonuna bastım an şu an Forza Horizon beş ile eşleşti. Bu arada bu D S dört Windows programı sadece Forza Horizon beş için değil, diğer tüm oyunlar için de kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi biraz oynayalım. Dostlar, şu şekilde oyunumuz açıldı. Hemen bir oynayalım. Bu arada tüm kontrolleri gamepad'imiz üzerinden yapıyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Çok güzel gidiyorduk, çarptı.
Bu şekildeydi dostlar. Bu kadar kolay ve rahat. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.